Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Songül Gözde'nin tekrar konağa gelmesiyle neye uğradığını şaşıracak. Çünkü Gözde'nin ne kadar tehlikeli biri olduğunu bildiği için artık Halil'e ve ailesine zarar vermesinden korkacak. Halil ve Zeynep en son Sadık'ın elinden kurtulduktan sonra Zeynep bundan sonra Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Çünkü bir kez daha Halil'i ne kadar sevdiğini anlayacak ve Halil'in artık gözü Zeynep'ten başkasını görmeyecek. Ta ki Gözde konağa gelene kadar. Ve Gözde konağa geldikten sonra artık Zeynep ile Halil'in birbirlerine yakınlığını gördükçe artık Halil'i iyice kıskanmaya başlayacak ve yeni bölümlerde artık Halil ile Zeynep'i birbirlerinden ayırmak için Songül'le işbirliği yapacak. Ve Halil şimdilik Gözde'nin niyetinin ne olduğunu bilmese de yeni bölümlerde Zeynep sayesinde gözleri açılacak. Ve Halil de bir kez daha Zeynep'le konuşup artık kendisini ne kadar sevdiğini ve gözünün başka birini görmediğini Zeynep'e bir kez daha hatırlatacak. Ve Zeynep yeni bölümlerde Gözde'yi karşısına alıp konaktan ne zaman gideceğini sorsa bile Gözde artık konaktan kolay kolay gitmeyeceğini Zeynep'e ima edecek ve bu da Zeynep'in hiç hoşuna gitmeyecek. Ve artık Gözde bir an önce Halil ile Zeynep'in arasını bozmak için Songül'le işbirliği yapacak. Çünkü artık sevdiğine tekrar kavuşmak isteyecek. Fakat Zeynep kolay kolay Halil'i kimseye yem etmeyecek. Ve artık ona sımsıkı sarılacak ve bu sevgisini herkese göstermeye başlayacak. Ve Gözde sayesinde Zeynep ile Halil'in evlilikleri gerçek olmaya başlayacak. İyi seyirler, hoşça kalın.